Sen de bu güzel balonlardan bir tanesini ister misin? Bedava. Sadece yapman gereken bir şey var. Benden kaçıp kurtulmalısın. <laughs>
Aa işte balon. Aa balon. Şu balonu almalıyım ya, çok güzel. Kırmızı kır, balon. Balon baloncuk dur. Lütfen balon durur musun? Aa çok tatlı. Aa gitti ya. Nereye gitti o balon ya? İçeriye girmiş olabilir. İçeriye girip o balonu almalıyım. Hadi bakalım şu balonu bir alayım ben ya. Kapı açık mı? Şuradan bir dalalım içeri. Aha ne oldu lan? Oğlum kapıyı üstüme kilitlediler. Allah. Aha o kim ya? O kimdi ya? Acaba o palyaço mu aldı? Aa burada balon burada. Şunu bir alayım ya lütfen. Ya bir dur. Balon bir durur musun lütfen? Aa gitti gene gitti ya. Aha kapı açıldı kendinden. Bu sefer de buraya mı girdi ya bu balon? Bir gireyim bakalım peşinden. Aha. Allah ne oluyor ya? Burası neresi böyle abi? Oo çok eğlenceli bir yere benziyor. Vallahi burada bayağı bir eğleneceğim. Ama balonu göremedim hala. Nerede bu balon ya? Şunların üstünden bir atlayalım. Şuradan bir geçelim bakalım. Belki ileride bir yerde olabilir balonumuz. Aha bunlar ne ya? Bunlar ne ki böyle ya? Bir sağa bir sola gidiyorlar böyle. Allah Allah. Şurada bir geçeyim bakalım. Siz nesiniz? Aa, ne oldu? Anam ne oldu lan? Anam. Bunlar da tehlikeli vallahi. Bunlara değmeden geçmem lazım. Bir dakika sen bir şöyle bir geç. Tamam senin yanından geçtik. Senden kurtulduk. Sen bir, sen bir yerinde dur. Yerinde dur, sabit dur. Ha. Şöyle bir geçeyim ben oh. Tamam bunları da atlattım. Ha. Balon nerede? Balon nerede ya? Balonu hala göremedim ya. Ya bir balonun peşine düştüm. İnşallah başıma çok bela almam. Hadi bakalım burada ne varmış? Burada kabaklar var. Şu kabakların üstünden bir atlayarak aşağı düşmeden bir geçelim karşıya inşallah. Hadi bakalım burayı da geçtim. Tamamdır. Evet şuradan bir devam edelim. Balonumuz nerede? Balonu hala göremiyorum. Balon yok ortalıkta ya. Burada kenardan bir geçsem ne olur abi? Ortadan geçmesem de. E şöyle kenardan kenardan hiç tehlikeye atmayayım kendime en iyisi mi? Çok güzel. Evet burası ne? Anam bir kitaplığa, kütüphaneye falan girdim. İnşallah labirent falan değildir. Şöyle bir bakalım abi, sağdan mı gideyim soldan mı gideyim? Şöyle bir sağdan bir deneyelim bakalım. Şu yerdeki şeylere de basmayalım, aman dikkat. Bunlar tehlikeli görünüyor. Bunlar çok tehlikeli görünüyor. Şöyle bir kenardan kenardan ne tarafa gideyim? Ne tarafa gideyim abi? Sanırım şuradan geçeceğim. Şuradan bir devam edeyim bakalım. Şunlara da basmadan dikkatli bir şekilde. Çok güzel. Burayı da geçtik. Şunlara da basmadan şuradan kenardan kenardan bir geçeyim abi. Şimdi ne tarafa gideceğim? Acaba ne tarafa gideyim ya? Bir daha sağdan deneyelim bakalım. Şöyle kenardan bir devam edeyim. İnşallah çıkışı bulurum. Abi labirentleri sevmiyorum. Gerçekten labirentleri sevmiyorum ya. Buldum mu lan çıkışı? Vallahi da buldum be, oh be. Ne diyor abi? Tehlike. Sıcak sprey. Ha, sıcak sprey diyor. Şurada buharlar falan var herhalde. Şuradan o, bir dakika. Checkpoint'imizi aldık. Şu buhar çıkmadan bir geçeyim ben. Tamam. Burada da bir tane var. Şundan da geçelim abi. Hızlı bir şekilde. Ben transit geçtim vallahi. Hiç beklemedim. Çok güzel. Gayet rahat geçtik burayı da. Ne yapacağız? Şundan üstünden. Allah bir dakika. Aa bunlar yerinde durmuyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben geçene kadar sakin olun. Sakin olun. Ben geçeyim ondan sonra ne yapıyorsanız yapın abi. Düşüyor musunuz kapı? Anam aşağısında demir kazıklar varmış arkadaşlar. İyi ki düşmedim vallahi. Yolumuza devam edelim arkadaşlar. Burada ne varmış? Ne diyor lan? Kayıp anahtarı bul. Kayıp anahtar mı? Ana kapıyı açmak için anahtarı bulmam lazım. Anahtar nerede ola ki? Acaba nerede ola?
Şu kapının arkasında olabilir mi? Bir açılsın. Allah bir dakika, sen kimsin? Ya palyaço amca sen kimsin lütfen? Beni rahat bırak, gözünü seveyim ya. Gözün yağını yiyeyim. Nerede lan oğlum? Anahtar nerede lan? La bir dakika oğlum, yanlış yerdeyim ben. Nereye gitti lan o palyaço? Palyaço nerede oğlum? Oğlum bir dakika, ok işaretleri varmış. Ben de ok işaretlerini takip etmiyorum ya. Boşu boşuna palyaçoya yakalanıyordum vallahi. Allah bir dakika lan, düşüyordum az daha. Ana ucunda durdum. Bunlardan birbirinden karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Üstüne atlayarak şöyle. Evet, şuradan da karşıya bir geçeyim bakalım. Şuraya da bir çıkalım. Anahtarı bulduk. Evet, anahtarı buldum. Çok güzel, anahtarı bulduk. Hadi bakalım. Şimdi buradan geri mi döneceğim ya? O kadar yolu geri mi döneceğim şimdi? En sevmediğim şey ya. Buradan bir yerden bir kestirme falan olsun abi. Niye geri dönüyoruz ki ya? Şuradan bir çıkalım abi merdivenlerden. İnşallah gene o palyaçoyla karşılaşmam. Palyaço amca neredesin? Bakıyorum seni göremedim. Kapıdan bir çıkalım abi. Ok işaretleri buraya gösteriyor. Açın açın kapıyı lütfen açın. Palyaço gelmeden bakayım, arkamdan geliyor mu abi? Gelmiyor. Çok güzel, evet devam edelim. Ya artık kapıyı açabiliriz anahtarı bulduğumuza göre. Şimdi merdivenleri tırmanalım bakalım. Yukarıdan üstümüze inşallah bir şeyler düşmez. Çıkıyoruz ama şimdi bodoslama arkadaşlar. İnşallah üstüme bir şeyler gelmez. Hadi bakalım. Bitti mi abi? Bitti. Merdivenler de ne kadar yüksekmiş abicim ya. Çık çık yoruldum vallahi. Burada neler oluyor abi? Oo, alevler malevler bir şeyler püskürüyor buralardan. Dikkatli bir şekilde şöyle bir geçelim abi. Orayı geçtik. Burada da yine kocaman Allah. Ayı kapanı denmez bunlara. Gerçekten dinozor kapanı falan herhalde. Bunlara basmadan anam çok dikkatli bir şekilde nefes bile almadan geçelim. Evet, burayı da atlattık. Burada ne var? Aa, bir asansör. Evet, bu asansör bizi bekliyor. Şu düğmeye basalım, çalıştıralım bakalım nereye götürecek bu asansör bizi. Götürsün bakalım bu asansör bizi nereye götürecek? Evet, asansörümüz geldi. Nereye getirmiş şöyle bir bakalım. Burada ne var ki ola lan? Allah Allah. Bu ne? Aha, balon balon balon. Aa, kaçtı ya gene. Balonu kaçırdım gene ya. Tüh be. Bir dakika, ne oluyor? Bu ses ne? Anam, palyaço peşimde. Aman yarabbim. Aman yarabbim palyaço. Palyaço kocanı seveyim dayı. Ah, orada takıldı. <laughs> Gelemez ki, gelemez ki. Beni yakalayamaz ki. Oğlum bir dakika lan, burada bir amacımız var. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Burada bir şeyler yapmam lazım herhalde. Anahtar manahtar bir şeyleri bulmam lazım abi. Bir dakika, şuradan bir dönelim bakalım. İnşallah bir çıkmaza girmem. Allah çıkmaz. Allah bir dakika. Palyaço amca gözünü yakalama. Bırak beni. Bu palyaço çok inatçı anladığım kadarıyla peşimi bırakmayacak. Ama ben komutan Roblox'um. Ondan da topuklamayı başaracağım arkadaşlar. Hadi bakalım, bu sefer topuklayacağım. Hoş komutan Roblox, bu sefer daha hızlı olmam lazım. Evet, bu sefer daha hızlı olup ondan daha hızlı olup bu anahtarı bulmam lazım. Nerede bu anahtar? Allah, burası çıkmaz. Burası çıkmaz abi. Demin sağdan gittim, bu sefer solda solda. Allah, solda kapalı. Solda kapalı, sağdan gitmem lazım. Bakayım nerede lan bu? Aha, vallahi geliyor. Vallahi da geliyor, vallahi da geliyor. Solda bir şey var mı abi? Solda bir şey yok. Sağda da bir şey yok. E, demin ben ne tarafa gitmiştim lan? Demin sağa gitmiştim. Bu sefer sola gideyim bakalım. Ah, burada bir kapı var. Evet, bu kapı açık. Geliyor mu? Aa, vallahi geliyor. Kapıdan bir gireyim bakalım ne varmış abi. Oh, bulduk lan. Oğlum anahtar manahtar yokmuş ya. Boşu boşuna kendimi yordum vallahi. Ne diyor abi? Köşkümden kaçmak yok mu? Palyaço amca, sen kiminle dans ettiğini zannediyorsun? Ben komutan Roblox'um.
Parasından gezdim, siz beni civata sattınız herhalde. Bakacağız.
Şimdiye kadar kaçamadığım bir yer kaldı mı da buradan kaçamayacağım he? <laughs> Buradan da topuklayayım da sen gör. O zaman topuklayalım abi. Burada ne var? Bir hız koşusu var sanırım arkadaşlar. Hız koşusuna bayılırım. O zaman başlayalım. Allah bir dakika, bu kadar da hızlı olmasa. Allah bir dakika. Ana.
Anam, kafam gitti lan. Ya tamam hız koşusunu severiz dedik ama arkadaşım bu kadar da hızlı olmasın be yani. Değil mi arkadaşlar? Vallahi çok hızlıydı. Oo bir dakika. Aa, evet. Biraz dikkatli bir şekilde gidelim arkadaşlar. Durabiliriz ne de olsa. O kadar hızlı gitmeye de gerek yok. Aa, tamam geldim vallahi oh be. Checkpoint'imizi aldık. Kapımız açıldı. Burada ne var lan? Bunların üstünden mi geçeceğiz? He tamam. Burada yere basmayacağız. Yerde lav var oyunu. Yerde lav var. Lav yok ama biz lav var diye düşünelim arkadaşlar. Yere basmadan şöyle geçelim. Evet burayı da atlattık. Burada ne var abi? Aha. Bu ne lan? Bir sürü kapı var abi. Komutan Roblox bu gibi durumlarda zekasını çalıştırır arkadaşlar. Doğru kapı her zaman en baştaki kapıdır arkadaşlar. Bakın şimdi gösteriyorum size. Evet hemen ilk kapıyı deniyorum ve doğru kapı olduğunu göreceksiniz. Aa, değilmiş lan. <clears throat> Tabii ki bu bir şakaydı arkadaşlar. <laughs> Doğru kapı her zaman en sondaki kapıdır arkadaşlar. Bakın bu sefer doğru kapı gösteriyorum. Evet şimdi bakın diğerlerine hiç bakmama gerek yok arkadaşlar. Şuradan bir geçiyorum ve gördüğünüz gibi doğru kapıyı bulduk. Ha. Ee, çıkış nerede? Ha burada bir şey var arkadaşlar. Aa bu klozetin arkasında anam anam anam. Ay, ya, nefret ederim bunlardan. Hamam böceği dolu burası, iğrenç. Gerçekten tiksindim, midem bulandı arkadaşlar. Anam bir an önce buradan çıkmak istiyorum. Şurada bir tıklayalım abi. Şurada bir geçit falan bir şey açılacak herhalde. Oo tamam. Kanalizasyondan kaçacağız abicim. O zaman geliyorum. Geliyorum. Hop. Aa kısa sürdü lan. Allah'tan yüksek değilmiş çok. <laughs> Vallahi kısa sürdü. Tamam şimdi şuradan geçelim. Aa, Allah bir dakika bekle. Ana bu ne abi, yeşil yeşil buharlar falan çıkıyor abi. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bunlara değmeden şöyle bir geçelim. Evet bir tane daha var. Sen de bir geç bakalım. Geç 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 çabuk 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 çabuk. Evet buradan da atladık mı tamamdır. Bunları da geçtik. Şuradan da bir atlayalım. Şuradan da bir karşıya geçtik mi olay tamamdır herhalde. Aha bu ne lan? Bu ne oğlum? Ana buna mı bineceğiz? Nereye gidiyoruz lan böyle? Dur Allah bir dakika yavaş. Yavaş kardeşim ben nereye gittiğimi görmüyorum şu anda. Ana bir dakika lan. Oğlum, ha, oğlum bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete, aman yarabbim bir dakika yavaş. Yavaş lütfen yavaş. Bu nasıl bir şey abi, ben neredeyim ya? Anam bir simidin üstüne bindim vallahi arkadaşlar, gidiyorum. Gidiyorum nereye doğru? Bilinmeze doğru gidiyorum arkadaşlar. Nereye gidiyor? Aha balon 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 orada kaldı be, tüh be. Balon aha balon. Lan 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 oğlum bu ne? Burası niye bu kadar? Oğlum dur burada. Aha. Oh be vallahi yırttım. Vallahi da yırttım arkadaşlar. Ucuz atlattım burayı be. Buradan nereye gidiyoruz lan bir dakika. Aa dur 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 buradan inmem lazım. Heh, inecek var kaptan. Heh, anam az daha vallahi şuradan devam etseydik arkadaşlar herhalde aşağı düşüp ölecektik ha. Tamam. Allah'tan kafayı çalıştırdık yine arkadaşlar. Komutan Roblox yine zekasını çalıştırdı. Şurada bir merdiven var, tırmanalım abi. Tırman bakalım. Bu merdivenin ucu nereye çıkıyormuş bakalım. Checkpoint'imizi de aldık. Devam edelim abi. Burada ne var? Şöyle borular morular arkadaşlar. Bakayım karşıdan esen güçlü rüzgarlar falan da yok arkadaşlar. Tamam burası temiz. O zaman burada sakin sakin ilerleyebilirim. Borudan boruya atlayarak sanırım yukarıya kadar çıkacağız arkadaşlar. Şuradan da şuraya atlayalım. Buradan da şuraya geçtik mi? Evet tamam. Buradan da... Aa, bir dakika lan. Oğlum ne kadar yakın. Tavana çarptı kafam yemin ederim ya. Böyle bir geriden atlayayım biraz. Heh tamam bu sefer oldu. Oh be. Ne kadar dar bir yer yapmışsınız abicim. Birazcık geniş yapın ya. Bu nedir ya? Nereye geldik abicim? Ha şurada kutular var. Tamam bunların üstünden çıkalım. Burada ne varmış? Aha buraya bas diyor abi. Şuna bir basalım bakalım.
bir, iki, üç, dört. Açıl artık. Açılsana be kardeşim. Ha, açıldı nihayet ya. Şuradan zıplayalım ve çıkalım. Allah nereye geldim lan? Oğlum bura ne lan? Bu kimin yatağı lan? Anam palyaçonun yatağı falan olmasın. Aman diyeyim abi. Aman diyeyim. Palyaço amca buralarda değilse o zaman yolumuza devam edelim. Şöyle bakalım. Şöyle yaklaşınca atlayalım arkadaşlar. Tamam, Allah uzaklaştı. Şimdi atlayalım. Bu biraz uzak. Şimdi yaklaştı. Tamam, çok güzel. Şimdi şuradan da şuna. Buradan da geldik mi? Allah kapıya bak ya. Oğlum kapı yemin ederim kafamı gözümü çıkaracaktı neredeyse ya. Dışarıya açıldı abi. Sürpriz bir şekilde dışarıya açıldı. Burada ne? Aa, orası kapalı. Ne yapacağız? Buradan mı gideceğiz? Gideyim abicim ya. Ben artık buradan bir çıkıp gitmek istiyorum arkadaşım ya. Ben ne tarafa gideyim? Bir dakika lan. Oo, bu tarafa mı gitsem acaba lan? Burada ne var abi? Anlamadım vallahi ben. Ana aba, oğlum üstümden ne geçti benim? Plakasını alın. Plakasını alın. Oğlum yine koca koca şeyler yuvarlanıyormuş. Benim haberim yok arkadaşlar. Allah bir dakika üstümden geçti ya. Neyse o geçmişken şu aralardaki boşluklara girmemiz lazım arkadaşlar. Bakayım geliyor mu, gelmiyor. Bir tane daha geçebilir miyim acaba? Sonuna kadar gidebilir miyim? Geliyor geliyor geliyor. Çabuk komutan Roblox gir şuradan gir, gir. Allah. Ana. Son anda girdim arkadaşlar. Vallahi ucuz yırttım. Ucuz yırttım oh be. Tamamdır arkadaşlar. Artık sakin sakin devam edelim. Burada ne var? Ono aşağısı kazıklarla dolu. Bayağı da yüksek. Şöyle biz dikkatli bir şekilde arkadaşlar şu tahtaların üstünden birbirine geçerek, evet atlayarak geçelim abi. Şuradan da şunu atlayabilir miyim? Anam bayağı uzakmış ya lan, az daha düşüyordum. <laughs> Anam aşağıda sivri sivri kazıklar var vallahi. Anam düşseydim vallahi delik deşik olurdum arkadaşlar. Şuradan da bir tırmanalım bakalım. Bu pencere nereye gidiyor abi? Girelim bakalım. Anam nereye geldim? Bakıyorum, checkpoint'imi aldım. Ne diyor? Koş diyor. Eyvah. Palyaço amca burada peşime düşecek sanırım arkadaşlar. O zaman topuklayıp buradan yardırma vakti geldi arkadaşlar. Yardır komutan Roblox koş. Anam arkama bile bakmak istemiyorum şu anda ama merak ettim, bakıyorum. Anam hemen yakın. Oğlum o nasıl bir tip lan, çok korkunç. Aman yarabbim. Palyaço amca lütfen gözünü seveyim. beş on adım kaldı şurada, sabret. Bak beni bir bırak şuradan bir gideyim, gözünü seveyim. Bak benim senden bir sorunum yok. Şuradan atlayayım sadece, bir atlayayım. Hadi hadi komutan Roblox atla atla. Oh be. Anam vallahi da atladım. Oh be. Abi kalbim güm güm atıyor yemin ederim vallahi. O nasıl bir koşuydu böyle ya. Ha bir dakika lan, bitti mi? Anam. Arkadaşlar vallahi da bitirdik. Palyaço amcadan da kaçmayı başardık. Oley. Komutan Roblox yine topuklamayı başardı. <laughs> Ödüllere bakmaya sanırım gerek yok arkadaşlar. Ama buradan kaçışımızın şerefine bir kutlama dansı yapalım değil mi? Hadi bakalım. O zaman dans.
En la disco, exceso, confieso quiero sexo, una story, like, unos besos, fine, ulala, ah, ah, me siento Jerry Moi, ulala, ah, ah, me siento Jerry Moi. La disco dance, tengo muchos fans, una story, flash, vodka tonic más. Tengo calor, causamos furor.
Evet arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.